Selamlar arkadaşlar. Dudakları baştan çıkaran kırmızı rujlardan konuşacağız bugün. En çok tercih eden markalar ve tonlarını, benim sevdiğim markalar ve tonlarını söylemek istiyorum. Öncelikle şöyle bir kırmızı rujumu süreyim. Siz de görün nasıl yakıştığına bakın. Bu şekilde. Ben çok seviyorum kırmızı ruj kullanmayı. O yüzden her çeşidi vardır bende. Kırmızı ruj benim için vazgeçilmez. İnanılmaz seviyorum. Çok yakıştırıyorum bir de kırmızı ruju. Bu şekilde günlük kullandığım bir ruj. İkincisi marka olarak tercih ettim arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Maybelline'in Maybelline New York ee, numarası üç yüz seksen beş Ruby. Şu şekilde. Müthiş bir kokusu var. İnanılmaz bayıldığım efsane bir ruj. Kokusu harika. Özel özel kullanım için bence vazgeçilmez bir ruj. Kullanmaya kıyamıyorum desem <laughs> yeridir. İnanılmaz seviyorum bu ruju. Çok güzel, harika ve böyle bakın yakından bakın, çileksi bir şeyi var, kırmızılığı var. Ee, bu şekilde. Biraz taşmış, şey olmuş. Bir çileksiliği var. Bu şekilde kırmızı rujlar e, yani genelde günlük olarak kullanılmaz ama ben bana yakıştığı için kullanıyorum. Daha böyle ağır davetler ya da yemekler, akşam dışarı çıkarken falan kullanılabilir. Ee, ama tercih ediyorsanız tabii ki günlük kullanın. Ben günlük kullanmayı çok seviyorum dudaklarıma yakıştığı için. Onun dışında sürdüğüm ruj bu. Şu an hepsini toparlayamadım. Bunu günlük tercih ediyorum. Şimdilik göstereceklerim bunlar. Yorumlarınızı bekliyorum.